Değerli basın mensupları ve konuklarımız, ben de konuşmamı Türkçe yapmak istiyorum, çeviri olduğu için. Deprem sabahı uyandığımızda pek çok meslektaşım gibi, pek çok sanatçı gibi yaptığımız işin doğasına ve neden, hangi hakla orada deprem bölgesinde yüz binlerce insan yaşamları için, hayatta kalabilmek için savaşırken hangi hakla bizim refah içinde sanat yapabileceğimize dair sorularla uyandım. Bu sorulara bir cevap bulmak gerektiğini de inanarak uyandım. Çünkü sonuçta baktığımızda bir konser etmek belirli bir refah, belirli bir hayat güvencesini de göstergesi aynı zamanda. Ve orada insanlar, dostlarımız, akrabalarımız ölümle dalaştayken bunu kendime aslında hak görmedim. Ne müzik yapmayı ne de konser iptal etmeyi. Bir anlamda bu duruma bir hakaret gibi geldi. Ancak ötesinde biz hepimiz refah içinde yaşarken, burada güvenlik içinde yaşarken, sanat, müzik bizim vakıf olamayacağımız bu korkunç duygulara empati duymamızı sağlayabilir diye düşündüm. Bu müzik bize belki de o acıyı hissetmeye değil ama anlamlandırmaya yardımcı olabilir diye düşündüm. Ve bunun için sanat çok değerli. Projenin parçası olmak benim için büyük bir onur, büyük bir sevinç kaynağı. Ve depremin ardından 4-5 ay geçmişken şu anda belki de bölgeyi daha güzel bir biçimde kültür ve sanatla, insanlığın güzel tarafıyla yeniden kurmak için bir umut olabileceğine dair bir inanç taşıyorum içimde. Çok teşekkür ederim güzel organizasyon için. Umarım beraberce bu bölgeyi daha güzel bir biçimde kurabiliriz. Çok teşekkürler.